Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. on üçüncü cüz. on üçüncü cüz Yusuf Suresi elli üçüncü ayetle başlar, İbrahim Suresi elli ikinci ayetle biter. Arada Rad Suresi de geçmektedir. elli üç ila elli yedinci ayetler arasında Yusuf Peygamber'in kralın yaptığı inceleme sonucunda suçsuz yere hapis yattığı anlaşılmış, böylesine edepli, iffetli ve güvenilir birinin devlet yönetimine alınmasından söz edilir ve Yusuf Peygamber Mısır'ın hazine bakanı olur. elli sekiz ila yetmiş sekizinci ayetler arasında ülkede kıtlıktan nasibini alan Yakup Peygamber'in yaşadığı yerden Mısır'a tahıl almaya gelen Yusuf Peygamber'in kardeşlerinden bahsedilir. Yusuf'un kardeşleri Yusuf'u tanımazlar. Yusuf ise onları tanımaktadır. Onlara ikram eder, tahıllarını verir ve ücretlerini de yüklerinin içine koyar. Ayrıca diğer kardeşleri gelmeden bir dahaki sefere tahılı eksik vereceğini, ancak kardeşleri de gelirse tam vereceğini söyler. Bünyamin de Mısır'a gelir. Kardeşleri onu yalnız bırakır. Yusuf onunla ilgilenir ve kardeşi olduğunu söyler. Kardeşlerine bir oyun yaparak Bünyamin'i yanında tutar. Kardeşleri babalarına karşı aşırı derecede güven zaafına uğrarlar. yetmiş dokuz ila yüz birinci ayetler arasında Yakup peygamberin Mısır'a gelmesi, çocuklarını bir arada görmesi, Yusuf peygamberin rüyasının hak olarak çıkması, Yusuf'un kardeşlerini bağışlaması anlatılır. Uzun yıllardır ama olan Yakup peygamberin gözleri de Yusuf'un gömleğinin vesilesiyle açılır. yüz birinci ayetle Yusuf kıssası biter. yüz iki ila yüz on birinci ayetler arasında surenin mesajlarına vurgu yapılır. Sonuç bölümüdür. Tüm bu kıssalarda akıl sahibi kimseler için ibretler olduğu vurgulanır. Bunlar uydurulmuş kıssalar değildir ayetiyle sure bitmektedir. Rad suresine baktığımızda Rad gök gürültüsü demektir. Gök gürültüsünün Allah'a tesbih ettiği, kendisine verilen görevi yerine getirdiği anlatıldığı için sure bu isimle bilinmektedir. Sure kırk üç ayettir ve ana konusu tevhiddir. bir ila dördüncü ayetler arasında yer ve gök nimetlerinden bahsedilir. Hepsinin insanın hizmetine verildiği vurgulanır. Türlü türlü yiyeceklerin yaratıldığı ve bir kısmının daha iyi olduğu dördüncü ayette vurgulanmaktadır.
beş ila on sekizinci ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Allah'ın her şeyi bildiği, her canlı ve cansızın Allah'ın emrine amade olduğu, meleklerin Allah'ın emirlerini sürekli yerine getirdiği, göklerde ve yerde Allah'tan başka ilah olmadığı, ondan başka kimsenin fayda ve zarar veremeyeceği, gökten su indirenin Allah olduğu anlatılmaktadır. on dokuz ila yirmi dokuzuncu ayetler arasında ise müminlerin özelliklerinden anlatılır. Sözlerinde duran, akraba ziyaretini koparmayan, sabır gösteren, namaz kılan, infak eden, kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. yirmi sekizinci ayette Allah'a yönelen kimselerin iman eden ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olan kimseler olduğu vurgulanır. otuz ila kırk üçüncü ayetler arasında Peygamber Efendimiz'e bazı tavsiyelerde bulunulmuştur. otuz birinci ayette Kur'an ile dağların yürütülmeyeceği, yerin parçalanmayacağı anlatılır. kırkıncı ayette Peygamber Efendimiz'e senin görevin tebliğ etmektir denilir. Kafirlerin, müşriklerin hile ve tuzaklarına aldırış etmemesi gerektiği vurgulanır. İbrahim suresine baktığımızda elli iki ayettir. otuz beş ila kırk birinci ayetler arasında Hazreti İbrahim'in ailesini alıp Kabe'nin yanına bırakıp onlar için dua etmesi anlatılır. Surenin ana konusu tevhiddir. İlk dört ayette Kur'an'ın karanlıklardan aydınlığa çıkaran bir kitap olduğu, dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenlerin yanlış yolda olduğu ve her peygamberin gönderildiği toplumla aynı dili konuştuğu anlatılmaktadır. beş ila on sekizinci ayetler arasında başta Hazreti Musa olmak üzere diğer peygamberlerin mücadelesi kısaca anlatılmaktadır. Peygamberlerin sürgüne gönderilmek ile tehdit edilmesi, toplumda itibarsızlaştırma faaliyetlerine maruz bırakılmaları, peygamberlerin tevekkül edip sabır göstereceklerini söylemeleri, kafirlerin işlerinin fırtınanın önündeki kül misali anlamsız ve değersiz olduğu anlatılır. on dokuz ila yirmi yedinci ayetler arasında kafirlerin şeytanın oyununa geldiği, şeytanın ise beni kınamayın, kendinizi kınayın cevabına maruz kalmaları, güzel sözün yani tevhid sözünün kökü sağlam, dalları göğe erişmiş güzel bir ağaç gibi olduğu, Kötü sözün yani şirkin ise kötü bir ağaç gibi olduğu anlatılır. yirmi sekiz ila otuz dördüncü ayetler arasında nimete karşı nankör davranan kafirlerden insana her türlü nimet verilmiş olmasına rağmen yine de nankör olduğu, yerde ve gökte ne varsa insana hizmet için yaratıldığı vurgulanır. otuz beş ila kırk birinci ayetler arasında Hazreti İbrahim'in ailesini alıp Kabe'nin yanına bırakıp gitmesi ve oranın bereketli olması, çocuklarının namaz kılan kimselerden olması ve anne babasının bağışlanması için dua etmesi anlatılır. kırk bir ila elli ikinci ayetler arasında Allah Teala'nın zalimlerden habersiz olmadığı, onları belli bir zamana kadar bekleteceği ama büyük bir azap ile cezalandıracağı anlatılır. Son ayetlerde Kur'an'ın bir uyarı olduğu söylenir ve cüz biter. Yarın on dördüncü cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.